Şimdi arkadaşlar hazırlamış olacağım şey çocuk pantolonu. Önce ölçülerini almaya başlıyorum. Ben yandan dikişli yapmayacağım. Yandan o yüzden çizimini yaptım. Oraya göre yerleştirip pantolon 1,5 santim kadar biraz daha büyük ve uzun ayarladım. Ve çizimimi yapıyorum. Önce arka tarafın çizimini. Şimdi ölçü alacağım pantolonu kaldırıp diğer ön tarafın kısmını yerleştirip tekrar çiziyorum. Evet. Şimdi kumaş pantolonumun paylarını ayarlıyorum. Genelde 1-1,5 santim, 1 santim kadar pay bıraktım. Kesimimi öyle yaptım. Daha sonra kumaşlarımı ayarlıyorum. Ön yüzü ön yüze gelecek veya arka yüzü arka yüze gelecek şekilde ayarlayıp tekrar çiziyorum. Ve kesmeye başlıyorum kumaşımı. Kesim işimin bittikten sonra da burada yaptığım şöyle bir şey var. Kumaşın üzerinden de bir kısmını kestim. İsterseniz böyle kesebilirsiniz ama yok, diğer kumaşın da hafiften kesim yaparım diye şey yapıyorsanız, daha basit ve pratik kesim istiyorsanız kumaşı kaldırarak çizmiş olduğunuz kişi yerden ölçü üzerinden kesim yapabilirsiniz. Düzeltmelerimi yaptım ve kesmeye bu şekilde kumaşı kaldırarak devam edebiliyorsunuz. Evet, şimdi ön yüzünü çeviriyorum ve pantolonumun cep kısımlarının ölçüsünü alıyorum. Bu ölçüyü aldıktan sonra kumaşım birazcık daha şimdiki dikeceğim kumaş daha büyük olduğu için ceplerinde yanlardan pay vererek bir tık daha büyük keserseniz istediğiniz görüntüyü elde edebilirsiniz. Yan cebinin ölçüsünü aldım. Şimdi arkada bulunan arka ceplerimiz bulunmakta, iki tane. Onların ölçüsünü alacağım. Aynı şekilde elimi tutarak orada kıvrım yerlerinden çiziyorum. Bir de arkadaki o verev olan kısmın ölçüsünü alıyorum. Evet, ölçülerim de bitti. Paylarıyla kesimimi yaptım. O arkadaki verev olan kısmı arka kısma yapacağım için onun da ölçüsünü alıyorum. Kesip onu oraya dikimini yapacağım.
Biraz galiba büyük oldu. Onu tekrar yeniden düzeltmelerimi yapıyorum. Kesmemi şimdi yapmayacağım. Dikiş sırasında ayarlayarak yapacağım ki daha kolay olsun. Yanlış bir kesim olmasın. Diğer arka kısmı da aynı şekilde ölçüsünü aldım. Ütüledim cep kısımların paylarını ama buradaki arka ceplerim biraz büyük olmuştu. O ütülediğim kısımları kestim. Tekrar yeniden yaptım ve sonuç bu. Elime sağlık. Güle güle giyinsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.